Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlerle Rusça çiçek isimlerini öğreneceğiz. Başlayalım. Şakayık, piyon, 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 pat, astra, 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 leylak, siren, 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 papatya, ромашка, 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 nergis, narsis, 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 menekşe, fiyalka, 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 inci çiçeği, ландыш, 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 kardelen, подснежник, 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 çiçekler, цветы, цветы, цветы. Bugünkü kelimelerimiz bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.